Gençler, bugün hep birlikte online deneme sınavının sorularını çözeceğiz. Umarım denemeden iyi sonuçlar elde etmişsinizdir. Hepinize başarılar diliyorum. Birinci soru. Aşağıda bazı canlılardaki kromozom sayılarını gösteren tablo verilmiştir. Sanırım buna benzer bir soru daha önce çözmüştük. Buradaki soruların özellikleri arkadaşlar, bunlar daha önceki yıllarda sınavda çıkmış sorular. O yüzden daha önce de bu soruların bir kısmını çözmüş olabilirsiniz. Bakalım sorumuza. Bazı canlılardaki kromozom sayılarını gösteren tablo verilmiştir diyor. Bu tablolardan hangi sonuca ulaşılabilir? A. Kromozom sayısı en az olan canlılar az gelişmiş yapıdadır. Hayır. Kromozom sayısı en fazla olan canlılar bitkilerdir. Hayır. Aynı tür canlıların kromozom sayısı farklı olabilir. Tabloya baktığım zaman böyle bir veriye ulaşamıyorum. Farklı tür canlıların kromozom sayısı aynı olabilir demiş D şıkkında. Evet. Tabloya baktığım zaman moli balığı ve insan farklı tür canlılar olmasına rağmen kromozom sayıları birbirinin aynısıdır. İkinci sorumuzla devam edelim. Raptiye, boncuk, renkli kartlar, ipler var. İşte sarı, mavi, yeşil, pembe vesaire şeklinde. Mehmet yukarıdaki DNA modelini bir karton üzerinde hazırlıyor. Bu modelde iplerle birbirine bağlanan bir raptiye, bir boncuk ve bir renkli kart birlikte bir nükleotidi göstermektedir. Buna göre modelle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Raptiyeler fosfatı, boncuklar şekeri göstermektedir demiş. Fosfat, şeker, organik baz şeklindeydi değil mi bizim nükleotitimiz? Diğerine baktığımız zaman da fosfat, şeker, organik baz diye ne yapabiliriz? Sıralayabiliriz. O yüzden raptiyeler fosfatı, boncuklar şekeri göstermektedir ifadesi doğrudur. Pembe kart sitozin ise yeşil kart guanindir. Pembe kart sitozin ise sitozinin karşısında her zaman kim olur? Guanin olur. O zaman bu da doğrudur. Mavi kart adenin ise sarı kart timindir. Adenin ise karşısında kim olmalı? Timin olmalı. O zaman C şıkkımız da doğrudur. Boncuk sayısı gen sayısına eşittir. Boncuk sayısı gen sayısına eşit değildir gençler. Boncuk sayısı nükleotit sayısına eşittir diyebiliriz. Çünkü her nükleotitte bir tane şeker bulunur. O yüzden boncuk sayısı nükleotit sayısına eşittir ama genler birden fazla nükleotitten oluştukları için boncuk sayısı gen sayısına eşittir diyemeyiz. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacak.
Üçüncü sorumuzla devam edelim. Öğretmen öğrencilerine çok yüksekte uçan bir kartal, koyu renkli toprağa sahip çalılık bir alanda bulunan aynı büyüklükteki kahverengi bir fareyi mi yoksa beyaz bir fareyi mi kolaylıkla fark ederek avlayabilir sorusunu yöneltmiştir. Bu soruya öğrencilerin yaptığı aşağıdaki açıklamalardan hangisi doğrudur? A şıkkı. Beyaz fareyi avlar. Çünkü ortama uyum sağlayamayan canlıların yaşama şansı daha azdır. Cevabımız ne olacak gençler burada? A seçeneği, koyu renkli bir toprak üzerinde beyaz fare kendini daha çok belli eder çünkü koyu renkli ortama uyum sağlayamamıştır. Ortama uyum sağlayamayan canlıların yaşama şansı azdır. Biz buna ne diyorduk? Uyum sağlayanların yaşayıp uyum sağlayamayanların yok olmasına ne diyorduk? Doğal seçilim diyorduk, değil mi gençler? Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Mutasyon, DNA'daki baz diziliminde ve kromozomlarda çeşitli sebepler sonucu meydana gelen değişimlerdir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi mutasyon sonucunda ortaya çıkmış olabilir? A şıkkı. Arı ve karıncaların beslenme şartları değiştiğinde vücut şekilleri ve davranışlarının değişmesi bu modifikasyondur. Çuha çiçeği bitkisinin farklı sıcaklıklarda yetiştirildiğinde farklı renkte çiçek oluşturması modifikasyondur. Tek yumurta ikizlerinin farklı kilo ve boya sahip olması modifikasyondur. Ancak radyasyona maruz kalan annenin altı parmaklı bir çocuk dünyaya getirmesi mutasyondur gençler. Altı parmaklılık neydi? Mutasyondu, hatırlayın. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki eşit kütleli cisimlerden hangisinin yere uyguladığı basınç en büyüktür? Basıncın en büyük olabilmesi için, katı basıncının en büyük olabilmesi için yüzey alanının en küçük olması gerekiyor. Yüzey alanının en küçük olduğu da hangi seçenek? C seçeneği. Neden direkt yüzey alanına baktık? Çünkü kütleleri yani ağırlıkları birbirine zaten neymiş bunların? Eşitmiş gençler. Kütleler eşit olduğu için ağırlıklarına hiç bakmadım. Direkt yüzey alanına baktım. Yüzey alanı küçük olanın basıncı nedir? Büyüktür. Altıncı sorumuzla devam edelim. Düşey kesiti verilen eşit hacim bölmeli şekilde kap tamamen su dolu olup tabandaki sıvı basıncı 4P'dir. Kaptaki suyun yarısı alınırsa tabandaki sıvı basıncı kaç P olur?
Tabandaki sıvı basıncı 4P'ymiş. Sıvı basıncı neye bağlıydı? Derinlik ve yüksekliğe, derinlik ve yoğunluğa bağlıydı. Derinliğe bakıyorum. 1, 2, 3, 4 birim. Derinlik 4 birimken basınç neymiş? 4P'ymiş. Peki kaptaki suyun yarısını aldım. Yani şu kaptaki suyun, hemen şurayı ne yapalım, tarayalım. Şu kaptaki suyun yarısını boşalttık gençler. Bakalım şimdi yarısını boşaltınca neler olacak? Yarısını ne yapıyoruz? Boşaltıyoruz. Kapta 6 birim su var. 3 birim suyu biz ne yaptık? Şu anda boşaltmış olduk gençler. Bakın kapta toplam ne kadar su vardı? 6 birim suyumuz vardı. Biz bu 6 birim suyun 3 birimini ne yaptık? 3 birimini şöyle birimlerimizi de tekrar çizeyim gözüksün. 6 birim suyumuz vardı. Yarısını yani 3 birimini boşalttık. Peki biz bu 3 birim suyu boşaltınca yüksekliğimiz ne kadar oldu? 1, 2, 3 birim. Yüksekliğimiz ne oldu? 3 birim. Derinlik 4 iken basınç 4P ise derinlik 3 iken basınç ne olur o zaman? 3P olur. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? B seçeneği olacak gençler. 7. sorumuz. Bir öğrenci su dolu plastik şişeye özdeş delikler açtığında suyun şekildeki gibi K, L ve M noktalarına fışkırdığını gözlüyor. Öğrenci bu deneyle sıvı basıncının aşağıdaki özelliklerinden hangisine bağlı olduğunu test etmeye çalışmıştır. Kabın şekliyle bir ilgisi yok burada. Kabın hacmiyle ilgisi yok. Sıvının öz kütlesiyle ilgisi yok. Çünkü sıvının öz kütlesi zaten aynı sıvı olduğu için hep aynı. Neyle alakalı? Sıvının direkt yüksekliğiyle alakalı. Dikkat edin. Derinde olanın basıncı fazla olduğu için daha uzağa fışkırırken yüksekte olanın basıncı az olduğu için daha az fışkırmış. Dolayısıyla direkt neyle alakalı? Derinlikle alakalı. <coughs> 8. sorumuza geçelim. Bir öğrenci özelliğini bilmediği sulu çözeltilere pH metre daldırıyor ve çözeltinin pH değerlerini şekildeki gibi ölçüyor. Sonra bu iki çözeltiyi birbiri ile karıştırıyor ve pH metreyi tekrar daldırarak oluşan çözeltinin pH değerini ölçüyor. Öncelikle şuraya bir bakalım. pH 2, pH 2 ise bu asit. pH 11 ise bu baz. Asit ve bazı karıştırmışım. pH ne olmuş? 7 olmuş. Yani asit artı bazdan ne oluşmuş? Tuz Artı su. Bu bir ne tepkimesiydi gençler? Nötrleşme tepkimesiydi. Nötrleşme tepkimesi. Nötrleşme tepkimesi. Yani nasıl bir değişim? Kimyasal bir değişim var burada. Hangisine ulaşılamaz demiş. Oluşan yeni çözelti nötrdür. Zaten pH'ından da anlıyorum. pH 7 olduğu için çözeltimiz nedir? Nötrdür. Birinci çözelti asit dedik değil mi? Asit. İkinci çözeltimiz baziktir. Doğru. Karıştırılan çözeltiler arasında nötralleşme tepkimesi gerçekleşmiştir. Doğru. Karıştırılan bir ve ikinci çözeltiler kimyasal özelliklerini korumuştur. Yanlış. Birinci çözelti asit, ikinci çözelti bazken karıştırdıktan sonra ortada asit ve baz kalmadı çünkü gençler. Dokuzuncu sorumuzla devam ediyoruz. Bir kimyasal tepkime denklemi tanecik modeliyle gösterilmiştir. Şimdi bakıyorum buraya. 4 tane karbon girmiş. 4 tane karbondioksit çıkmış. Girenlerdeki atom sayısıyla her zaman ürünlerdeki atom sayısı birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Burada 4 tane karbon var. Artı 4 tane ne var? O2 var değil mi? Yani toplamda 8 tane oksijenimiz var. 8 tane oksijen çıktığına göre 8 tane oksijenin de girmiş olması lazım. 8 tane oksijeni gösteren şık bize hangisi? Tabii ki C şıkkı. 4 tane O2 girdiği zaman ne olacak? Sonuçta giren atom sayısıyla çıkan atom sayıları birbirine eşit olacak. 10. sorumuza bakalım. Sıcaklık ve miktarları aynı olan asit ve baz çözeltilerinin pH ölçeğindeki pH değerleri şekilde gösterilmiştir. Birinci kaptaki çözeltinin yarısı ikinci kaba eklendikten sonra kaplardaki çözeltilerin pH değerleri için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şimdi gençler, birinci kaptaki çözeltinin yarısını koyuyorum ve başlangıçta miktarları ve sıcaklıkları birbirine neymiş? Eşitmiş. Şimdi ben bunun yarısını aldım. Bazın içine koyduğumda ne olacak? Asitin bir kısmıyla bazın bir kısmı arasında nötrleşme tepkimesi gerçekleşecek. Dolayısıyla şurada ikinci kapta bir nötrleşme tepkimesi olacak. Ancak bazın tamamı asite dönüşemeyecek. Neden? Çünkü baz fazla. Baz Hemen yazalım şuraya. Bazımız ne burada? Fazla. Hatırlayın, sınıfta da işlemiştik. Baz fazla olduğu zaman çözelti son durumda yine nasıl oluyordu? Bazik oluyordu. Tabii ki bunun pH'i içine asit kattığımız için biraz daha 7'ye yaklaşacak. Ancak tam olarak 7 olmayacak. Buraya baktığım zaman yarısını aldım. Herhangi bir asit ya da bazla karıştırmadığım için buradaki çözeltinin pH'ında herhangi bir değişiklik yok. Yani bunun pH'i 2 idi. Hala 2. Bunun pH'i 12 idi. 12'nin biraz daha altına düşecek. Yani 7'ye biraz daha yaklaşacak. Bakalım neler söylemiş bize şıklarda. Her ikisinin de pH'i 7 olur. Hayır, bunun pH'i 2 olarak kalır dedik. Birinci çözeltinin pH'i 6-8 arasında. İkincideki çözeltinin ise 12-14 arasında olur. Şimdi gençler, birinci çözeltinin pH'i değişmez. Neden? Çünkü buradaki asitin pH'i 2 idi. Ben onun yarısını aldım. Baza döktüm. Kalan asidin pH'i hala 2. Birinci çözeltinin pH'i değişmez. İkincideki çözeltinin ise 14'e yakın olur. Yanlış. Birincideki çözeltinin pH'i değişmez. Doğru. Ama ikincideki çözeltinin ise 14'e yakın olur demek ne demek? Daha da bazlaşıyor demek. Hayır, ben bazın içine asit döktüm. Onun bazik özelliği biraz da olsa ne oldu? Azaldı. Yani 14'e yaklaşmaz gençler. Birincideki çözeltinin pH'i değişmez. İkincideki çözeltinin ise 7'ye yaklaşır. Şıkkımız doğru olacak. D şıkkı. Birdeki çözeltinin pH'i değişmiyor. Bunu zaten anladığınızı düşünüyorum. İkincideki çözeltinin pH'i ise 7'ye yaklaşır. Neden? Çünkü ben bazik bir maddenin içerisine bir miktar asit döktüm. Bu asit bu maddenin pH'ını kendi pH'ına doğru biraz daha ne yapacaktır? Yaklaştıracaktır. Yani biraz olsun nötrleştirecek. Ama tamamen nötrleştirebildi mi? Hayır. O yüzden cevabımız D seçeneği. 11. sorumuzla devam ediyoruz. Öğretmen sınıftaki bir etkinlikte öğrencilerden elementlere ait bilgilerin yazılı olduğu kartları bir bölümü verilen periyodik tabloda doğru yerlere yerleştirmelerini istiyor. Buna göre hangi öğrenci kartı yanlış yere yerleştirmiştir?
Bakalım. 1A grubunda yer alır. Soygazdır. Ametaldir. İkinci periyotta yer alır demiş öğrencilerimiz. 1A grubunda yer alır diyor Mehmet. Bakıyorum burası hakikaten de hangi grup? 1A grubu. Mehmet'inki doğru. Selçuk ne demiş? Ametaldir demiş. Burası hangi grup? 2A grubu gençler. 2A grubunda ametal var mı? Hayır. Yok. Dolayısıyla Selçuk'un yaptığı yerleştirme yanlış. Soygazdır demiş. Evet. Soygaz 8A grubu. İkinci periyotta yer alır demiş. Evet. Şu gördüğümüz bölüm ikinci periyot olduğu için Ayşe ve Zeynep'in ifadeleri de doğru gençler. Yukarıdaki öğrencilerden hangilerinin verdiği örnekte bir madde başka bir maddeye dönüşmüştür? Balonu şişirip bıraktığında havaya uçtu. Burada bir kimyasal değişim söz konusu değil. Yumurta bozulduğunda kötü koku yaydı. Bu kimyasal bir değişim. Yaktığım kibrit bir süre sonra kül oldu. Bu kimyasal bir değişim. Limonataya attığım buz bir süre sonra erit çözündü. Hal değişimi, bu fiziksel bir değişim. Dolayısıyla gençler başka bir maddeye dönüşmeyi, yani bize neyi soruyor? Kimyasal değişimi soruyor. Ne olacak cevabımız? Fatma ve Cemil. Yani D seçeneği. 13. sorumuzla devam ediyoruz gençler. 13. soruda ne diyor bize? Kırılgandır, yüzeyi mattır, oda sıcaklığında katıdır, elektron almaya yatkındır. Bu özellikler, bu element özellikleri hangi element sınıfını hatırlatıyor size? Kırılganlar, matlar, oda sıcaklığında katılar, elektron almaya yatkınlar. Elektron almaya yatkın olanlar, kırılgan, mat olanlar ve oda sıcaklığında katı olan grup tabii ki kimler? Ametaller. Ya hocam ametaller ama oda sıcaklığında gaz da olabilir. Evet olabilir. Ama burada bize hangisini vermiş? Sadece katı olmasından bahsetmiş. Bu demek değildir ki ametaller oda sıcaklığında gaz ya da sıvı olamaz. Sadece burada bize neyden bahsetmiş? Katı olmasından bahsetmiş. Sıvı veya gaz da olabilirler. Ametalleri gösteren peki grup nerede? B şıkkında gençler. 14. sorumuzla devam ediyoruz çözümlerimize. Biraz daha büyütelim 14. sorumuzu.
Bir değişime ait tanecik modeli şekildeki gibidir. Değişime baktığım zaman atomlar arasındaki bağlar kırılmış ve yeni bağlar oluşmuş. Yani buradaki değişim nasıl bir değişim? Kimyasal bir değişim. Olayın adı da kimyasal tepkime. Kimyasal tepkimede kütle korunmuştur. Yeni maddeler oluşmuştur. Atom sayısı korunmuştur. Ama yeni atomlar oluşmaz gençler. Atom cinsi korunur. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? C seçeneği. Son sorumuzdayız. Basit bir soru. Sizler için çerez bir soru. Hangisindeki durum katı maddenin yüzey üzerindeki basıncın artmasına neden olur? Basıncı arttırmak istiyorsam katı basıncını yüzey alanını küçültmem lazım. Çivinin ucunu sivri yapmak, yüzey alanını ne yapmak için? Küçültmek için uygulanmış bir yöntem. Dolayısıyla bu basıncı ne yapacaktır? Arttıracaktır. Cevabımız ne olacak? B seçeneği. Evet gençler, testimizin sonuna geldik. Umarım herkes fullemiştir. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.